Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google fotoğraflarda hesap değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Google Fotoğraf'taki profil kısmından hesap ayarlarını tıklayarak mevcut hesabınızdan, yani Google Fotoğraflar hesabından çıkış yapabilir. Yeni bir Google Fotoğraflar hesabına kolaylıkla giriş sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Google Fotoğraflar'da hesap değiştirme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.